Protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli yetiştiricilerimiz ile Burdur İl Özel İdaresi tarafından yürütülen, Burdur'unca hazırlanan Burdur İli Küçükbaş Hayvancılık Süt Toplama Ağı Projesi Marşı, protokol konuşmaları, yetiştiricilerimize hibe Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Davet ediyorum. Hibe belgelerini vermek üzere yetiştiricilerimiz, değerli konuklar, Burdur İli Küçükbaş Hayvancılık Süt Toplama Ağı Projesi kapsamında
Bugün burada toplandığımız projede yapmak istenen gaye şu. Nihayetinde bir üretimimiz var. Çiftçilerimiz, üreticilerimiz çok kıymetli emeklerini bir şekilde sergileyerek süt üretiyorlar, piyasaya sunuyorlar. Daha önce ajansımızın desteklemiş olduğu çok değerli rektörümüzle birlikte gerçekleştirilen Makü'de de çok kıymetli bir altyapı oluşturuldu. Biz burada iki zinciri bir araya getirmiş oluyoruz. Yani Burdur'da üretilen keçi sütünü inşallah bir soğuk zincir marifetiyle Makü'de tesis edilmiş olan tesisimize ulaştırarak daha katma değerli olarak piyasaya sunulmasını ve ardından da inşallah tüm ekonomimize daha geniş bir şekilde katkıda bulunmasını arzu ediyoruz. Projemiz kapsamında bugünkü dağıtacağımız e, makinelerin yanı sıra projenin uygulanacağı ilçelerimizdeki bu ilçelerimiz Bucak, Ağlasun, Karamanlı, Yeşilova, Gölhisar ve Çavdır ilçeleri. Bu ilçelerde süt toplama tankları oluşturacağız. Burada kurulacak olan tanklar marifetiyle Koyun Keçi Damız Yetiştiriciler Birliği Başkanlığımızla birlikte nakliyesinin sağlanmasıyla Makü'ye kadar inşallah katma değerli ürün haline getirmiş olacağız.
Geçen yıl başladığımız bu projemiz artık vücut bulmuştur. Artık somut bir yapıya bürünmüştür. Sayın Valimizin bizleri her daim destekleriyle oluşturduğumuz bu projenin Başvuru sahibi il özel idaremizdir. Gerekli olan malzemenin alımından nihai üretimin gerçekleşmesine kadar olan tüm araç, ekip, ekipmanını alımını gerçekleştirerek çok kapsamlı bir yatırımımızı tamamlamış bulunmaktayız.
E, kıl keçimizle, kara keçimizle teması olmayan hiç kimse yoktur. E, bunun sütü de çok değerlidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve bu süt e, genellikle e, hak edilen ekonomik değere dönüşmeden ya da çok yöresel düzeyde küçük pazarlara sunulan bir çerçevede değerlendiriliyor. Bir kısmı da e, pazarlama imkanları olmadığı için belki hiç değerlendiremiyor. Bir yıllık bir saha çalışması sonucunda Burdur'un değişik bölgelerinde geleneksel usulle üretilen peynir süreçlerine katıldılar. Yani bizim klasik yaylalardaki, belki içinizde bu e, sürece katılmış yetiştiriciler de vardır. Hocalarımızla mutlaka görüştünüz. Bunun sonucunda bize özgü, Burdur'a özgü, Burdur'un e, sütü, Burdur'un e, otlarından beslenen e, aromasını tespit edip bunun bize özgü starter kültürü, lezzet ve tadı tanımladılar ve bunun formülünü de şu anda oluşturduk. Artık biz Burdur'un her bölgesinde yetişen sütten elde edilen ortalama tat ve kaliteyi yakalayan bir tulum peynirinin argesi tamamlandı. Çok deneysel ve laboratuvar ortamı olduğu için de çok sınırlı miktarda üretim yapabildik. İki tür üretim gerçekleşecek. Birincisi çok geleneksel Anadolu'nun deri tulum peyniri şeklinde. Bu konudaki deriye ilişkin arge ve çalışmalarımız da tamamlandı. İkincisi de klasik e, ambalajlarla da bu iki tür üretim, e, bir kiloluk, iki kiloluk, deride belki beş kiloluk, on kiloluk gibi e, üretim süreçlerine ilişkin çalışmalar da devam ediyor.
Geçen tarım fuarında da üniversitemizin standında keçi peyniriyle ilgili yapmış oldukları e, ürünü tattık. Hakikaten başarılı bulduk. Burada üretimi siz üreticiler olarak keçi sütü üretimini arttırıp hijyenik bir şekilde e, üniversitemize de ulaştırırsanız burada bir markalaşma oluşacak ve bölgesel olarak da belli bir yere geleceğiz.
Tabii ki biz Burdur olarak e, tarım ve hayvancılıkta biraz önce ifade edildi. Hedeflerimizi çok iyi koymamız lazım ve koyduğumuz hedeflerde Sayın Valimizin öncülüğünde üniversitemizde ve müdürlüklerimizle yol kat etmemiz lazım.
Laf kalabalığından artık kurtulmamız lazım. Ben inşallah bu katkının Burdur'daki küçükbaş yetiştiricilere bir güç olacağına inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok kıymetli yetiştiriciler, tabii merak ediyorsunuz bu e, vereceğimiz sütlerin fiyatı ne olacak? Arkadaşlarımız bunun için çalışıyorlar. Ulusal Süt Konseyi yedi buçuk lira olarak büyükbaş sütünü belirledi. Genel yaklaşımda koyun sütü büyükbaş sütünün iki katı, büyükbaş, küçükbaş, yani koyun sütünün üçte ikisi de küçükbaş sütü, keçi sütü. Arkadaşlarımız da on bir on iki lira üzerinden bir e, çalışma yapıyorlar. Sizleri daha çok kazanacağınız, bu katma değerli ürünün gelirinden daha fazla istifade edeceğiniz bir fiyatla karşılayacak arkadaşlarımız. Hiç kimsenin mağdur edilmeyeceği bir fiyat olacak. Hatta mutlu olacağınız bir fiyat olacağını da düşünüyoruz. Öyleyse bir Haziran'da ilk sütümüzü teslim ediyoruz. Üretime Aslı Hocam hemen başlıyoruz. Raflardaki yerini almaya başlıyor teke yöresinin keçilerinin sütleri.